Kamu yönetiminde halka hesap vermeyi onur kabul etmeli ve o anlayışın bir parçası olmalı ki biz onu temsil ediyoruz. on sekiz ay öncesine kadar yılda ortalama beş kilometre hattı yapabiliyordu. Bu yaklaşık yirmi beş yılın ortalaması. Biz bunu kısa bir süre içerisinde dört katına, yani yılda yirmi kilometreyi aşan metro inşaatına çıkarmak için gereken her şeyi sağladık. on sekiz ay önce İstanbul otobüs ve metrolarda, şehir hatları gemilerinde, isparklarda, hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi üst yönetiminde kadın çalışanları ve kadın yöneticileri göremeyeceğiniz bir şehirdi. Bugün İstanbul kadınların liyakatla seçilip başarıyla çalıştığı bir kenttir. İstanbul'un sıfır dört yaş arası çocuk sahibi anneleri otobüse, metroya, vapura para öderdi. Ve ne yazık ki birçok ailemiz, o yaştaki çocuğu olan ailemiz yoksul aile. Bugün o annelerimiz toplu taşımadan çocuklarıyla beraber seyahat ederken ücretsiz yararlanıyorlar. on sekiz ay önce İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nin tek bir kreşi dahi yoktu. Bugün on beş kreşimiz faaliyette, on tanesi bitmek üzere. Bugün on binlerce üniversite öğrencisine üç bin iki yüz lira, yüz binlerce ilkokul öğrencisine de üç yüz lira eğitim desteği veriyoruz. Bugün açtığımız sekiz bölgesel istihdam ofisiyle vatandaşlarımıza iş buluyoruz bu zor günlerde. Dört ofisimiz daha çok yakında hizmete başlayacak.
on altı milyon için çalışıyoruz.